Severken diyorum ki toprak kokulu mis oğlum diyorum. Acım çok büyük. Ben dedim ki Ulaş'a, Ulaş dedim ben ölünce papatya ek dedim oğlum. Ama ben gittim oğlumun üstüne papatya ektim. Ektim kuzum. Çok büyük bir acı, çok büyük bir acı. Ben oğlumu de toprağın içine gömdüm, gömdüm, gömdüm. Akılsız kaldım. Ay kurban olsun annesi seni. Çok büyük bir acı. Kalbim durdu o gün. Yani bir daha öldüm. Zaten evladı ölen bir anne her gün ölüyor. 4 yıl bitti, 5. yıla girecek. Her gün bu acıyı yaşıyorum. İstinaf Mahkemesi ödül mü verdi acaba onlara oğlum ölürken? Azmettirici oynamış. Olacak bir şey mi bu? Bir evlat nasıl büyüyor? Hangi emekle? Bir de benim evladım bambaşka biriydi. Saz çalardı, hayvanları severdi. Duyarlı bir çocuğumdu gerçekten. Ama şimdi evladım yok. Her gün uyurken diyorum ki Ulaş, yine sensiz bir gün yaşadım. Yine sen yoksun evladım. Yine öldüm. Bugün yine öldüm diyorum. Ben ağır, ağır bir cezayla cezalandırılmasını istiyorum. Çünkü Ulaş gibi nice güzel gençlerin ölmesini istemiyorum ya. Şuram ağrıyor. Şuram sızlıyor. Çok kötüyüm. Keşke onun yerine ben öleydim her zaman diyorum. Çünkü anne acısı, evlat acısı görmeyen bir anne en mutlu anne. Dünyanın en mutlu annesiymiş. Çok özledim seni be bebeğim. Sensiz olmuyor ki Ulaş. Yavrum. Ay annem benim, Ulaş'ım benim.
Katil zanlılarından abisi yani sanık Abdullah Cirit 17 Ekim 2021 günü merhum Ulaş'a doğru hareket halindeyken polis çevirmesine takılıyor ve polis çevirmesinde kendisi silah yakaladı. Olay saatinin saat gece 2 suları olduğu dikkate alındığında merhum Ulaş'ın annesine gece 2 sularında attığı bir mesaj var. Mesajda annesine açık bir şekilde "Anne bunlar beni vuracak" yazıyor. Yani söz konusu merhum Ulaş'ın cinayeti yani öldürülmesi şeklinde gerçekleşen olayda aslında sanıklardan Abdullah ilk başta eylemi başlatıyor ancak gerçekleştiremiyor. Gel gelelim olay mahalline gelindiği gün sanıklardan Abdullah'ın kardeşi olan Mehmet Şükrü Cirit olay mahallinde sanık Abdullah'la telefonla iletişime geçiyor. Sonrasında konuşmaları gerçekleştiren ve şahısların dayısı mahiyetinde bulunan şahıs Mikail'le olan telefon görüşmelerinde alınan kayıtta açık bir şekilde sanık Abdullah Ulaş'ın kafasına sık dediğini beyan ediyor ve bu video kaydı da dosya arasında celp ediliyor ve dosya arasında alınıyor. Taraflar tarafından bu dosya arasına sunuluyor. Söz konusu video kaydı incelendiğinde açık bir şekilde sanık Abdullah'ın kafasına sık, gör dediğim yerde vur dediğim yerde vur şeklinde beyanları mevcut. Bunu da kendisi onaylar mahiyette evet dedim, söyledim şeklinde kabulleri de mevcut. Söz konusu bu hususlar yerel mahkeme tarafından dikkate alınıyor. Aynı zamanda sanık Mehmet Şükrü Cirit cezaevindeyken tutukluluğun ortasında, yani yaklaşık 2 yıldır tutukluyken samimi itirafların başlığı altında bir dilekçe gönderiyor mahkemeye. Samimi itirafların başlığı altındaki dilekçede dosyada bir azmettiricinin olduğunu söylüyor. Açık ve net bunu kabul ediyor. Ancak hedef şaşırtarak farklı bir yöne çekmeye çalışıyor dosyayı. Gelinen hususlar, anlattığımız izahatlar ve dosya kapsamındaki tüm deliller birlikte değerlendirildiğinde yerel mahkemece sanık Abdullah yönünden azmettirme suçunun sabit bulunduğu, sanık Mehmet Şükrü Cirit'ten de azmettirmeye mukabilde kasten öldürme suçunun işlendiği sabit bulunarak ceza veriliyor ve müebbet hapis cezasına karar veriliyor. Ancak gelinen noktada dosya istinaf aşamasına taşındığında istinaf mahkemesi söz konusu bu kararları, izahını yaptığımız tüm delilleri, yani açık bir şekilde her iki sanığın da azmettiricinin kabulünün bulunduğu ve bir sanığın cezaevinden yazdığı mektubuyla bunu kabul ettiği hususunu, aynı zamanda video kaydıyla yer alan kafasına sık, gördüğün yerde vur şeklindeki kabul ve doğrulamaları göz ardı ederek sanık Abdullah ve sanık Mehmet Şükrü Cirit yönünden cezalarında indirime gidiyor. Sanık Abdullah yönünden azmettirmeden çıkartıp dosyayı yardıma sokmaya çalışıyor. Sanık Mehmet Şükrü Cirit yönünden ise haksız tahrik indirimi uyguluyor.
Diğer anneler yanmasın. Çok. Annem benim. Ulaş. Anne kurban olsun sana anneciğim. Ben seni o kadar güzel büyüttüm ki. Benim oğlumu kurban seçtiler. Oğlumun giyimi, kuşamı, konuşması her şeyle. Anne çok özledi seni. <laughs> Ay annem benim.
Ekipler bu tarafa yaya gel.
Elvan Kebap kavşağından İller Bankası istikametine doğru. 3 tane aşağı.
Abi 5 dakika durma, 65 yaparım.
Bir seni çekerek ben
Merhaba, olay yeri arkadaşlar.
Komiserim bir çekirdek lafı geçiyordu.
Benim yaramı, beni bu dertlere koyan.